Gönderdiğiniz hediyeler için çok teşekkür ederim. Hepsi birbirinden güzel.
Çok teşekkür ediyorum hediyelerim için.
Bu yarışmaya katılırken bu ödülü kazanacağımı bilmiyordum. Bu yüzden bu yarışmaya katıldığım için ve bu ödülü kazandığım için çok mutluyum.
Öncelikle bu yarışmayı düzenleyen herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Ülkemin en büyük değerlerinden olan Ahi Evran ve ahilik hakkında daha fazla fikir sahibi olmamı sağlayan ve ben de yeni ufuklar açan bu yarışmaya katıldığım için ve bu sonuca ulaşabildiğim için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Bu ödül için Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı'na teşekkür ederim.
Ben Damla. Resimde Ahi Evran ve ahilikte esnaflığın önemini vurgulamak istedim. Resimde keçeli boya kullandım. Bu yarışmayı düzenleyen Türk Dünyası Vakfı'na teşekkür ederim.
Türk Dünyası Parlamenter Vakfı'na çok teşekkür ederim hediyeleri için.
Uluslararası Ahilik ve Ahi Evran Yarışması'na katıldığım için ve güzel hediyeler aldığım için çok mutluyum.
Bu yarışmaya katıldığım için çok mutluyum ve kazanmak ayrı bir mutluluktur. Çok teşekkür ederim.
Bu yarışmayı kazandığım için çok mutluyum. Türk Dünyası Parlamenterler Vakfı ve Yönetim Kurulu Başkanı Abdullah Çalışkan Bey'e çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Nehir Eşfa Oğuz. İstanbul Pendik'te yaşıyorum. Fatih Sultan Mehmet Ortaokulu'nda okuyorum. Türk Parlamenter Dünyası'na hediyesi için teşekkür ederim.
Merhaba, ben Yiğit Çalışkan. Bartın'da yaşıyorum. Kozcağız Ortaokulu'nda 7. sınıfta okuyorum. Uluslararası Ahilik ve Ahi Evran Yarışması'nda bana bu ödülü layık gören herkese ve desteğini benden hiçbir zaman esirgemeyen değerli öğretmenim Ertan Akduman'a ve canım aileme çok teşekkür ederim.